Aşına, aşını getirin çökün başına.
Arkadaşlar merhaba. YouTube kanalıma, videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yeğenlerim beni şöyle bir mekana getirdiler Gaziantep'ten. Mekanın ismi neydi?
Kasap Selçuk.
Kasap Selçuk Usta meşhurmuş burada. Şöyle sizlere etlerini tanıtıyorum. Meşhurmuş bu. Bura çok lezzetli dedi, beni getirdiler. Şöyle Antep'imizin kuzudur. Bu nerenin eti oluyor?
Bu Antep'in eti.
Ne?
Antep besisi, toplu eti.
Sırt eti mi? Sırt eti, sırt eti mi?
Sırt eti, evet.
Sırt etinden oluyormuş. İşte değişik şeyler var. Mekanı merak ettim. Şöyle gördüm. Burada da zırhla çekiyorlar. Bu ne, Adana mı olacak?
Bu sade kıyma.
Bu sade kıyma Adana.
Evet.
Şöyle size bir çekeyim.
Urfa.
Urfa.
Evet.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Urfa'ymış. Burada yine etler böyle. Antep deyince et ve acı gelir akla sevgili izleyicilerim. Usta burada ne yapıyorsunuz şimdi? Usta burada ne yapıyorsunuz?
Burada efendim külbastı yapıyoruz. Kıyma yapıyoruz. Külbastı yapıyoruz.
Sesli biraz.
Külbastı yapıyoruz. Kıyma yapıyoruz efendim.
Burada ustamızı tanıtayım size. Gaziantep'in meşhur
Efendim Gaziantep'ten Kalite Et Kasap Selçuk Usta'dayız. Hoş geldiniz.
Selçuk Usta. Hoş bulduk ve
Afiyetler olsun efendim.
sevgili izleyicilerim.
Tüm Türkiye'ye selamlar.
Şöyle geleyim. Evet, burada Adana.
Evet, Adana külbastımız.
Külbastı.
Evet, sade kıymamız.
Sade kıyma.
Evet efendim, şiş de etimiz.
Burada biberler, domatesler pişiyor sevgili izleyicilerim.
Evet efendim.
Gördüğünüz gibi Antep deyince bu etler. Mutlaka geldiğinizde de buraya uğramanızı tavsiye ederim. Etinin çok lezzetli olduğunu söylediler. Sevgili izleyicilerim, kaburganın yağını, etini bu şekilde sıyırıyor usta. Kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bakar mısınız? Bunlar ustalık işi. Kullanılıyor değil mi şunlar?
Tabii tabii tabii. Nimet bu nimet.
Nimet nimet diyor. Et yağlı tüketilir Gaziantep'te sevgili izleyicilerim. Yağsız et yenmez.
Evet, bu da artı bir.
Delikanlı burada da bir temizlik yapıyor. İşte etler. Kokusu bile harika, gerçekten kokusuna doyamazsınız eğer uğradığınız zaman. Bir de şurada bir şey gördüm. Biraz da onu çekmek istiyorum.
Anam benim vardı ne bileyim değil mi? Anam benim vardı ne verdin? Çek
Bak bak, ben bunu söyleyeceğim işte. <laughs> Burada ustanın bir tanesi diyor ki arkadaşlar, abla beni çekme. Ne için dedim. Annem beni Mardin'de mi zannediyor? Antep'te ne işin var o zaman?
Çalışıyor ekmek parası.
Çalışıyor, ekmek parası. Şiveye de bakın arkadaşlar. Bir şiveni konuş. Seni çekmiyorum, konuş.
Ben Sayın Ustam var burada, Erdal Ustam var. Erdal Usta sana zahmet. Antep'in yerlisi dört göbekten.
Bu Antep'in yerli ustası da buymuş.
Evet, Erdal Usta.
Usta şeyini göster.
Evet.
Adana'yı nasıl yapıyor? Bak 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 ustalığa bak. Ellere bakın sevgili izleyicilerim. Bu düşmezmiş işte.
Düşmez ablacığım bu.
Benim kanalımda da var. Adana yaptığımda kanalımda var. Ama tabii ki
Bizde Adana'sı var.
aa, benim yeğenim getirdi canım yeğenim. Domatesler. Yani her yer et. Nereyi göstersem et sevgili izleyicilerim. Hazırlanmış, biz de bunu yiyecekmişiz sevgili seyircilerim.
Evet, doğranmış şimdi düzmeye getirdik yani.
Doğran bu ne oluyor?
Evet. Bu külbastı oluyor.
Külbastı.
Evet, bize özel bu. Bu bizim kebabımız. Bize özel bu.
Yavaş gel. Arkadaşlar ustası da bu Selçuk ustaymış kardeşimiz. Gaziantep'e işiniz düşerse gerçekten bu mekana mutlaka uğrayın derim.
Çok teşekkür ediyorum teyze.
Şöyle mekan. Külbastı da bu şekilde yerleştik ızgaraya. İki sıra. Ay maşallah, etlerin görüntüsü bile beni yetiyor. Bu kadar yağlı et hiçbir yerde tüketilmez sevgili izleyicilerim.
Yok abi, burada yok.
Asker selamı veriyor arkadaşlar çalışanlara, bakar mısınız? Şunların tatlarına, güzelliklerine maşallah. Burada da ekmekleri açmışlar, hazır vaziyette bekliyorlar.
Evet.
Arasına şişler konacak şimdi, öyle mi? Evet.
Evet geldi.
Servisler bu şekilde.
Evet efendim. Gel abi tepsiye gel. Halim abi. Gel abi. Döşe abi.
Evet, servisler geldi.
Evet efendim.
Evet sevgili izleyicilerim, servisleri bu şekilde. Hiç kağıt üzerinde servis olur mu demeyin. Kağıt üzerinde servisler.
Abi etin öncelikle karın sulu bıraktık. Evet.
Burada da biberler pişiyor. Şöyle gösterelim. Acı tabii bu olmazsa olmaz. Evet sevgili izleyicilerim, hiç akılda olmayan bir video çektim. İçeriye girince çok hoşuma gitti. Değişiklik olsun diye sizlerle böyle bir video paylaştım. Videomu burada bitiriyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Gaziantep'ten sevgiler, selamlar.